Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekulu limen yuqtalu fi sabilillahi emvat bel ahya'u velakin la teş'urun.
İlahi ya Rabbi ya Rabbel Alemin, vatan uğruna Sarıkamış dağlarında canlarını feda eden şehitlerimizi anmak, onları yad etmek için şu meydanda toplandık, sana el açtık, dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Yalvarmalarımızı makbul eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerim'i kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvelen Peygamber Efendimizin ruhuna, bütün peygamberlerin ervahını hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
Evet, bundan yüz iki yıl önce ecdadımız Sarıkamış'ta bu vatan için, bayrak için doksan bin şehit verdi.
Biz de Tokat'ta her yıl yapıldığı üzere bu yılda Sarıkamış şehitlerimizi unutmamak için bu karlı havada soğuğa rağmen yüreğimizdeki şehit aşkıyla, vatan aşkıyla yürüdük ve burada dualarla şehitlerimizin ruhunu şad eyledik diye düşünüyorum. İnşallah bizler böyle şanlı bir tarihi olan ve bu vatan için gövdesini, canını hiç gözü kırpmadan veren şehitlerimizi her daim anmalıyız. Şehitlerimizi hep hatırlamalıyız. Çünkü geçmişini bilmeyenin geleceğini ve gelecek tarihini başkaları çizer. Biz bunu biliyoruz. Onun için de geçmişimizi iyi bilmeliyiz. Geçmişte yaşananları, bu vatan için canını feda edenleri, o anları ve oradaki yaşlısıyla, genciyle, kadınıyla bir millet nasıl yeniden doğar, nasıl yeniden dirilir, nasıl vatan olunur, işte bu duyguları bize yaşatanları asla unutmamalıyız. Çünkü eğer bugün biz bu topraklarda rahatça uyuyabiliyorsak, rahatça yaşayabiliyorsak, biz bu topraklarda bir ve beraber şekilde bu al bayrağın altında eğer ki bulunabiliyorsak, bir defa bunu o aziz şehitlerimize borçluyuz. Onun için bu vatan kolay elde edilmedi. Bu vatan kolay kazanılmadı. Kanlarla kazanıldı. Canlarla kazanıldı. Korakor, dişe diş mücadelelerle kazanıldı. Bir millet, bütün milletin bir araya gelip de bizi bu Anadolu'dan sökmesine karşı verilen mücadeleyle biz bugünleri kazandık. Onun için de geleceğimizde biz de tüm çocuklarımıza işte bunları emanet edeceğiz. Şehitlerimizin o şanlı kahramanlıklarını, bir millet nasıl olunur, bir millet nasıl yeniden dirilir, nasıl ayağa kalkar, işte bunları öğreteceğiz. Ve inşallah da biz de geleceğimize, çocuklarımıza onların bize bıraktığı bu kutsal vatanı, Anadolu'yu da inşallah gelecek çocuklarımıza bizler de bırakacağız. Onun için Sarıkamış Destanı çok önemlidir. Onun için o Allahu Ekber dağlarında, evet, soğuğa rağmen onca kilometrelerce yürüyüp de bayrağı düşürmemek için verilen mücadele onun için çok önemlidir diyorum. Biz de inşallah o şehitlerimizin ruhuna yakışan, onların torunu olarak onlara yakışan bir nesli, yine bir vatanı inşallah yaşatırız diyorum. Tabi bu arada ben de Çanakkale şehitleri olmak üzere Sarıkamış şehitlerimize, yine belki terör için, terörden dolayı şehit olan tüm askerimize, polisimize, yine on beş Temmuz'da şehit olan, bu vatan için şehit olan tüm şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Şehitler Tepesi boş kalmadı, kalmayacak. Ama Türkiye ilelebet payidar olacak.
Albayrağımız, ezanlarımız, bizi biz yapan duygularımız, birliğimiz, beraberliğimiz asla ama asla halel gelmeyecek ve biz hep beraberce kıyamete kadar bu topraklarda kalacağız, mücadelemize devam edeceğiz. Asla da bu vatan toprağının bir santimetresini, bir karış toprağını da hiçbir haine, gözünü buraya diken her türlü mihraklara da vermeyeceğiz diyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Şu anda Tokat'ımızın şehitliğinden Çanakkale şehitlerimize, özellikle Sarıkamış'ta böyle soğuk bir günde donarak şehadet şerbeti içen şehitlerimizi hayırla yad ediyoruz. Selamlarımızı, saygılarımızı arz ediyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, vatanımızın uğrunda canlarını feda eden bütün şehitlerimizi hayırla yad ediyoruz. Selamlarımızı ulaştır ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.